İstiklal Harbi bitti. Artık milletin desteğine, mesleğine ihtiyaç yok. Cumhuriyet ilan edildi. Bütün çeşitleriyle inkılaplar dört dörtlük uygulanmaya başladı. Şimdi İstiklal Harbi'nin hemen bitimi. Şubat 1923. Yani daha Lozan bile imzalanmamış. Ama fiili olarak harp bitti. Büyük Şef, bu sene referansımız neymiş? Burhan Cahit, Mudanya Lozan Ankara isimli kitap, sayfa 47. Henüz daha soyadı kanunu çıkışı öncesine ait, yani doğrudan doğruya inkılap döneminde basılmış, o devrin önde gelen kalemşörlerinden biri tarafından yazılmış, tarihi değeri olan özgün bir eser. Sayfa 46. Her eserini mantıklı olduğu kadar kuvvetle de besleyen büyük şef, Atatürk oluyor bu. Bu seyahatten dönüşte Millet Meclisi'nde yaptığı nutukta köy ve kasaba kadınlarının yüzlerini kapatmak hususunda çektikleri azap ve ızdırabı işaret ettikten sonra dedi ki, onları kapatan bizim bencilliğimizdir. Onlar yüzlerini cihana göstersinler ve gözleriyle cihanı dikkatle seyretsinler. Bunda korkulacak bir şey yoktur. Ve bu sözlerini mecliste yapıyor bu konuşmayı, şu anlamlı ve kılıç kadar keskin cümlesiyle tamamladı. En önemli olarak şurasını hatırlatırım ki bu durumun muhafazasında, yani tesettürün ve peçenin devam ettirilmesinde inat ve taassup hepimizi her an kurbanlık koyun olmaktan kurtaramaz. İsterseniz bildireyim ki bu kadar yüksek bir neticeye varmak için, yani kadınları bu peçeden ve tesettürden kurtarmak için lazım gelirse bazı kurbanlar da verelim. Bunun önemi yoktur. 1920-21 senelerinde şeriatın tavsiye ettiği, dinin emrettiği tesettür diyordu. Şubat 1923'e geldik. İslami tesettürün kaldırılması için gerekirse kurban da verilir diyor. Yorum yapmıyoruz. İki sebepten bir, bence bunlar yorum gerektirmiyor. Yani ulusalcılar bile anlıyordur herhalde aradaki vaziyeti. İki, şimdi bu konuda içimden geldiği gibi benim yorum yapmama arkadaşlar kanunlar uygun değil.